Merhabalar Gol Dakika ailesi. Bugün sizlerle birlikte ilk defa böyle bir uzun video çekiyorum ve aslında bunu da seri haline getirmek istiyorum. Her videoda futbolda yaşanan güncel olayları kısa kısa değerlendirip daldan dala atladığımız güzel bir seri yapmak istiyorum sizlerle. Serimizin adını Golpas koydum. Umarım uzun soluklu bir seri olur. iki bin yirmi dördü geride bıraktık ve iki bin yirmi beşe girdik ve kulüplerimizin şu anlık en önemli meselesinin transfer olduğunu düşünüyorum. iki bin yirmi beşin ilk sıcak transfer haberi de Galatasaray'dan geldi. Galatasaray Skriniar transferini bitirmeye çok yakın. P S G ile anlaşılmış. Galatasaray'da oyuncuyu altı aylığına kiralamak istiyor. Fakat son karar Skriniar'da. Oyuncu tamam derse bu transfer tamamlanıyor. Geçtiğimiz günlerde oyuncu Fenerbahçe'de yazılmıştı ve bana sorarsanız Fenerbahçe'nin stopere çok acil bir ihtiyacı var. Galatasaray'da Davinson, Abdülkerim, Nelson, Metehan yine iyi bir rotasyon var ama Fenerbahçe'de Becao da sakatlanınca Çağlar ve Djiku ikilisi dışında stoper kalmadı. Samet'i saymıyorum bile son olan olaylardan sonra. Bakalım oyuncunun kararı ne şekilde olacak? Ayrıca Fenerbahçe için de Hermoso da yazılıp çiziliyor. Tam bu videoları hazırlarken Fatih Terim'le Kenan Yıldız'ın da buluştuğunu gördüm. Fatih Terim de Vitor Pereira'dan boşalan koltuğa getirildi biliyorsunuz. Yine klasik işte Samet'i alacak, Cengiz'i istiyor gibi haberler de çıkmaya başladı. Bakalım Arabistan'a Türk futbolcu ya da bilindik Süper Lig topçusu transfer edecek mi Fatih Terim? Yakında görürüz. Panathinaikos'u transfer etmişti biliyorsunuz. Vitor Pereira da demişken o da fena gidiyor yalnız. üç maçta yedi puan ve gayet zorlu maçlardan alınan puanlar bunlar. Fakat ben Pereira'nın şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü Wolverhampton oyuncularının çoğu Portekizli ve Brezilyalı. Vitor Hoca için de alışma süreci kısa geçmiştir bu yüzden. Wolverhampton'ın yapısında bu var zaten. Nuno Santos zamanında da böyle güzel bir sinerji yakalanmıştı. Bu arada madem Premier Lig'e girdik, Liverpool'la Salah'ın kulağını da çınlatmadan geçmeyelim. Gerçekten Salah'ın neler yaptığını anlamdıramıyorum. Adam kendini otuz iki yaşında resmen aştı yani. on sekiz Premier Lig maçında on yedi gol on üç asist. Bu performans sayesinde de Liverpool şu an şampiyonluğu rahat götürür gibi gözüküyor. Fakat Liverpool'un tek eksiğinin bence geniş bir kadrosu olmaması. Yani atıyorum haftaya birden Van Dijk, Salah ya da McAllister'ın sakatlandığını düşünün. O zaman Liverpool için işler bu kadar pozitif gider mi? Pek fazla zannetmiyorum. Manchester City'yi düşünün, orta sahası birden yok olduydu. İşte Rodri sakatlandı, Kovacic yoktu filan derken inanılmaz bir çöküş yaşadılar. Umarım Liverpool için sakatlık sorunu olmaz. Çünkü Salah ve arkadaşları bence şampiyonluğu hak ediyorlar. Şampiyonluk konusu açılmışken de Mourinho bugün bir story atmış. Hatay ve Adana Demirspor maçını analizliyor. Tabii analizleyecek. İyi güzel, rakibi analiz ediyor da benim Mourinho'ya da iki çift lafım olacak. İlla bir maç izlemek istiyorsa bence Fenerbahçe'nin geçen yılki maçlarını da izlesin ve arasına bir kıyas yapsın. Mesela geçen yılki İrfan'a, Osayi'ye, Fred'e bir baksın ve bir de şimdiki oyuncularına baksın. Sorunun futbolcularda değil de kendi oynatmaya çalıştığı sistemde olduğunu umarım fark eder. Yoksa bu futbol anlayışıyla ve taktiğiyle Fenerbahçe için şampiyonluk çok zor gibi gözüküyor. Yine daldan dala atlıyorum. Bugün bir haber çıktı. Dani Olmo serbest kalabilir diye. La Liga kuralları gereği Barcelona Olmo'ya lisans çıkartamamış ve Olmo'nun da serbest kalma durumu varmış. İlginç geliyor bana Barcelona gibi bir kulübün bu durumları yaşaması. Çünkü her yıl böyle bir haber çıkıyor Barcelona adına. Barcelona'da kayıt edilmesi için uğraşıyormuş hala. Bu arada bizim kanalımız da yavaş yavaş yüz bin aboneye ulaşıyor. Hala abone değilseniz bence olun derim.
yüz bin abone plaketi almak da bize yakışır diye düşünüyorum. Beşiktaş'ı hiç konuşmadım falan diyecekler için de bir Beşiktaş'a geçelim. Serdal Adalı biliyorsunuz Beşiktaş'ın yeni başkanı oldu ve Sergen Yalçın'a kafayı taktı. Gelen bilgilere göre üç buçuk yıllık bir anlaşmanın olacağı yönünde. Sergen Yalçın Beşiktaş'ı bu durumdan kurtarabilir mi? Yani Beşiktaş'ın mevcut kadrosunun hala yetersiz olduğunu düşünüyorum. Ama bu kadar da puan açısından gerilerde olmaması gerektiğini de düşünüyorum. Sergen Yalçın elbet takıma pozitif anlamda iyileştirmeler yapacaktır. Ama bence Beşiktaş'ın akıllı transfer yapması gerekiyor. Özellikle de bek ve kanat konusunda Beşiktaş'ın sıkıntı yaşadığını düşünüyorum. Sergen Hoca da ona göre transferler isteyecektir Beşiktaş'tan. Şu sıralar ligimizde ara olduğu için de çok fazla haber çıkmıyor futbol anlamında. Ama yine gündemi meşgul eden bir Osayi meselesi var. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek ve ilginç iddialar var. Galatasaray'ın Osayi'yi istediği yönünde de birçok haber dönüyor. Galatasaray Boey'den sonra sağ bek sıkıntısını ciddi bir şekilde çekiyor. Osayi biliyorsunuz Fenerbahçeliyim işte gitmem dedi, storyler attı. Fakat futbolda bence özellikle de yabancı futbolculara çok güvenmemenizi tavsiye ederim. Aynı sözleşme olayı İrfan'da da var. Fenerbahçe bu iki futbolcusuna da hala imza attırmadı. İrfan da Beşiktaş'ın istediğini filan yazıyorlar, çiziyorlar. Ali Koç yönetimin hala bu oyuncularla neden imza atmadığını anlamakta güç. Eğer sorun parasal anlamdaysa gerçekten sınıfta kalan bir yönetim performansı olur. Talisca'ya altı yedi milyonlar konuşuluyor. Maximin'in yıllık sekiz milyon euro aldığını biliyoruz. Fenerbahçe için savaşan verimli iki futbolcuya eğer üç yüz beş yüz bin euronun hesapları yapılıyorsa Fenerbahçe yine yanlış yollarda diyebiliriz. Bunun en büyük örneği Batshuayi. Fenerbahçe yine Batshuayi ile bir milyon euro için pazarlık yapmıştı ve sonunda Galatasaray'a transfer olmuştu oyuncu. Bakalım ilerleyen günlerde neler olacak onu da göreceğiz. Evet, şimdilik güncel konular bunlardı. Umarım bu serimiz uzun soluklu olur. Şimdilik bu kadar diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.